Efendimizin şefaat-ı uzmasına nail eylesin inşallah. Ölümden ibret almayı, ağız tadını bozan ölümü sıkça hatırlamayı cümlemize nasibe müyesser eylesin. Aziz kardeşlerim, şehit düşen, din-i devlet, mülkü millet için fedai can eyleyen muazzez şehidimiz Eyüp Dereli kardeşimizi ebediyete uğurlamak, ona karşı son görevimizi Rabbim aziz şehidimizi Peygamber Efendimiz'e, Ehli Beyt'e komşu eylesin. Amin. Devletimize, milletimize birlik.
Resulullah için salavate, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Subhanakallahumma.
Yapma, cenazedeyiz, yapma. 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 Yapma lütfen. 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 Lütfen.